Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika kuşbaşı etli çok güzel bir mantar yemeği hazırlıyorum. Tavamın içerisine öncelikli olarak sıvı yağımı ekliyorum. Tavamın içerisine sıvı yağımı ekledim. Şimdi de içerisine kuşbaşı doğramış olduğum dana etini ekliyorum. Ve kendi suyuyla pişmesini istiyorum. Çok az. Kapağını kapatıyorum. Ve pişmeye bırakıyorum. Ara ara yemeğimi kontrol ediyorum. Bakın kendi suyunu da saldı. Gayet güzel bir şekilde pişmiyor. Bakın kapağımı açtım. Şimdi de içerisine doğramış olduğum bir adet soğanım var. Soğanımı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Ve kapağımızı kapatıp biraz da bu şekilde pişsin. Şimdi de bir adet yeşil biberim var. Onu ekliyorum. Ve karıştırıyorum tekrardan. Soğanım, biberim ve etim özleşsin. Bakın soğanım ve biberim de kavruldu içerisinde. Şimdi içerisine domatesimi ekliyorum. Ben 2 adet domates kullandım. İnce kabuklu olanın kabuğunu soymadım. Kalın kabuklu olan domatesin kabuğunu soydum. Siz tercihinize göre kabuğunu soyarak ya da soymayarak yapabilirsiniz. Biraz da bu şekilde pişiriyorum. İsterseniz domateslerinizi rendeleyebilirsiniz de tercihinize göre. Bakın yemeğimi kontrol ediyorum. Domatesleri erimeye başlamış. Ben salça tercih etmedim. Siz isteğinize göre çok az salça kullanabilirsiniz. Şimdi de içerisine küçük doğramış olduğum patateslerimi ekliyorum. Ben 2 adet küçük patates kullandım. Ve biraz da bu şekilde pişiriyorum. Kapağımı kapatıp yemeğimi kontrol ediyorum. Bakın patatesleri de yavaş yavaş kavruldu, pişmeye başlıyor. Ben bunun içerisine hiç su eklemedim. Şimdi mantarlarımı ekleyeceğim.
Bakın mantarlarımı ekliyorum. Mantarlarınızı çok aşırı küçük doğramayın. Zaten sönecek pişince. Kendi suyunu salacağı için hiç su eklemiyorum. Daha sonra duruma göre su ekleyebilirsiniz. Eğer domatesiniz yoksa domates sosu da kullanabilirsiniz. Tekrardan karıştırıyorum. Kapağımı kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Biraz pişsin, daha sonra baharatlarımızı ekleyelim. Bakın yemeğimizi kontrol ediyoruz. Mantarlarım kendi suyunu saldı. Ben hiç su eklemedim. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. İçerisine çok az tuz ekliyorum. Çok az karabiber ekliyorum. Çok az da pul biber ekliyorum. Ve baharatlarımın hepsini ekledim. Karıştırıyorum. Bakın yine su eklemedim. Kendi suyu çünkü var yeterince. Çok az daha pişti mi yemeğim hazır. Kapağını kapatıyorum. Baharatlarımı da ekledim. Baharatlarıyla özleşsin. Daha sonra servisini size göstereceğim. Ben ara ara yemeğimi karıştırdım. Bakın. Mantarım kendi suyuyla gayet güzel bir şekilde pişti. Ocağımı söndürüyorum. Çok güzel, oldukça pratik ve kolay. Yapımı basit bir yemek. Şimdi tabağıma aktarıyorum. Sizler de evlerinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın ben yemeğimi tabağıma aktardım. Gayet güzel oldu. Dumanı üstünde sıcacık, oldukça lezzetli ve basit, pratik bir yemek. Sizler de evlerinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer videomu izlediyseniz beğeni bırakmayı, kanalıma abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Desteğiniz benim için önemli. Bir başka lezzetli tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.